Şimdi değerli izleyenler, hem Beşiktaş hem Trabzonspor maçının e, pozisyonlarına bakacağız. Beşiktaş maçında Atilla Karaoğlan hakemdi, vardı Emre Malok görev yapıyordu. Şimdi yabancı gözlemciler falan da başladı biliyorsunuz yirmi altıncı haftadan itibaren. Hocam sana bir şey soracağım. E, bu gözlemci notları açıklanamaz mı? Yasak var mı onunla ilgili bir şey?
Açıklanır. Ya niye?
Hani çünkü şimdi varlar, var şeyleri aç konuşmalar açıklanıyor, bir şeffaflık var. Biz de o gözlemci notlarını bilsek, e, ona göre bizim de bir fikrimiz olursa,
Şimdi madem bu konuşmaları açıklıyorsunuz, gerekçeleri hazır. Hakem gözlemciler ne vermişler? <clears throat> Hocam yıllarca yıllarca gözlemciler bu hakemleri seçtiler. Bunlar hep ekip. Ya bunu ben bir türlü anlatıyorum da anlatamıyorum. Bunlar ekip. Ona göre puan verdiler. Sana ona göre puan verdiler, bana ona göre puan verdiler. Seni çıkarttılar, beni düşürdüler veya tersini yaptılar. Bu gelen hakemlerin yüzde doksan beşi haksız. Hepsi torpilli, hepsi akrabayı talukat var. Onun için de açıklamadılar yıllarca. Ne oldu? Bunun sıkıntısını federasyon çekti. En son federasyon baktı ki bu işi rezalet. Bu sefer yurt dışındaki gözlemciye yüzde elli puan verme şansı verdi. Yani sen istediğin kadar Türkiye'de işte iki tane burada hani yirmi beş yirmi beş öteki seni geçecek. yüzde elli verdi mi?
ahbap çavuş olsa da adam oradan verecek puanı.
Niye? Abi yani olay belli. Çıkarılan hakemler belli. Mal ortada. İşte Malok. Mal ortada. Hakemler de ortada. Kalite yok. Kalite olmayınca futbol da olmuyor. Şimdi Galatasaray dört yedi değil mi şeyden?
Bıraktı.
İngiliz hakem. O maçı bir Türk hakem yönetseydi, acaba o maçta kaç faul aldı bilmiyorum da. Bir Türk hakem yönetse ne olurdu? Dördüncü golü hatırlıyor musun? Kendi sahasından çıktılar.
Hmm.
İkisi bir omuz darbesi üç metre gitti Galatasaray'la. Gittiler, gol oldu. E, Türkiye'de ooo sabaha kadar oynar, faul verilir. Vermiyor adamlar. Oynatıyorlar futbolu. Öyle ufak tefek bastı, ağladı, yattı yok. Onun için keyif alıyorsun. Onun için Avrupa maçları prim yapıyor. Onun için statların hepsi dolu.
Tempo yüksek.
Hepsi dolu statların. Şimdi yarın Galatasaray, Fener bir tanesi düşsün. Onun stadı da boş kalacak. Bu iş böyle. Yok abi dolmuyor. Şimdi bu hafta Beşiktaş stadı dolacak. E başka statlara bak. Yani gitmiyor adam. Çünkü Avrupa maçını seyrediyorsun, adam diyor ki ya hoca diyor seyrederken yoruluyorum diyor ya.
Lig ortalaması otuz beş mi mesela İngiltere'de? Ortalaması.
Bizde kaç?
Bizde e, on bir bin. on bir bin.
Ya iki bin seyircili olan maçlar var.
İngiltere'de otuz beş bin, bizde on bir bin.
Bizde yani iki bine bin beş yüz oynanan maçlar var hocam.
Ne o? beş yüz tane var.
Bunu yapacak kim? Oynatacak kim? Hakem. Hakemini yetiştiremezsen kaliteli futbolcu kim oynatacak ya? Futbolcular hakemden daha iyi biliyorlar.
E tabi.
Futbolcular hakemden daha iyi biliyorlar.
Oynayanın avantajı tabi. Oynayacaksın. Onu yaşayacaksın ki.
Ne oldu? Fenerbahçe. Adam vurdu, ayağından aldı gitti. İşte frikik oldu, gol oldu misal. Ver orada abi gördüğünü net gol. Söyleyebiliyor mu Fenerli oyuncu? Ama öbür tarafı söylüyor. Elini oynadı diyor. Olmazsa ben vuracaktım diyor. Vurma şansı yok. Yani bize gidip gelen de bozuluyor. Hocam hangi birini alacak?
Hadi bakalım pozisyonlara. Evet, gelsin bakalım önce Beşiktaş maçı. Efendim on dördüncü dakikadan bir pozisyonla başlıyoruz. Bu dakikada Cenk'in ayağına bir basma var. Burada faul verdi ama kart çıkmadı. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Şurada. Doğru mudur? Ee, faul tabii ki şüphesiz ama kart çıkmalı mıydı? Ne dersin hocam?
Hocam öyle bir pozisyon ki yani çekerken adam topa müdahale ederken ayağa geliyor. Bana öyle geldi. Bak.
Topa müdahale etmek isterken ayağa basıyor.
Ayağa geldi. Cenk çekince Cenk çok zor bir topu yaptı orada.
Vermem.
Çok zor bir topu yaptı.
Şuradan bak.
Çekti. Yani faul tamam da zaten dikkat et bak. Basarken bile çekmeye basıyor bak. Bak pozisyon icabı kurtarmaya bakıyor. Futbolcunun suratına bak. İstanbulsporlu. Tık çekiyor.
Peki top diğer tarafta kalıyor ya, biraz daha kontrollü olamaz mı?
Olabilir. Ya faul tamam. Hocam aynı pozisyonda kırmızı verirsen atalım.
Hocam sarıysa ikinci sarı, o kırmızı tabii vermem de sarı veririm.
Çekince boşta kalıyor. Ve dikkat et basar basmaz da çekme.
Biraz şey geldi bana, sakınabilirmiş gibi geldi de.
Yok takılamaz. Yani kurtaramaz.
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 Bunu neden soruyorum biliyor musun?
Cenk, Cenk mü- müthiş döndü orada. Yani hiçbir defans adamı onun öyle döndü.
Evet, iyi çekti. Bunu şundan gündeme getirdim.
Yani çok ters yok.
Gedson'da benzer bir pozisyonda sarı kart gördü ya, Beşiktaşlar bunu çok sorguluyor o yüzden.
Şimdi bakalım.
Şimdi ona da bakacağız. Şimdi Cenk'in burada faul doğru, sarı kart verirsin vermezsin. Hocam ben vermemeye daha yakınım diyor. Buyurun bakalım şimdi diğer pozisyona. Bu da Gedson'un sarısı hocam. otuz dörtte. Şimdi gelecek.
Geç sonrakine bakalım.
Hocam <laughs> şimdi bu pozisyonla o pozisyonun arası siyahla beyaz kadar farklı.
Farklı.
Hocam bir elinden çekiyor, bir kolundan çekiyor, çekiyor, sonra bir de basıyor.
Bir de topla hiç ilgisi yok.
Yani sarının babası. Ya adamı bir çekiyor, bir daha çekiyor. Ne gereği var abi? Ve üzerine basıyor yani. Sarı kart almak için uğraşıyor.
Buna bir genel planda bakabilir miyiz pilottan? Savunma yerleşik mi Beşiktaş savunması, bir sıkıntı var mı diye?
Yok abi ya, nerede?
Gayet yerleşik Beşiktaş savunması. Hani gerek de yok.
Hiçbir şey yok.
Hani böyle buradan çok tehlikeli bir atak da çıkmaz.
Yani kusura bakmayın ama hocam kaliteli bir futbolcunun, profesyonel, kaliteli, akıllı bir futbolcunun almayacağı bir kart.
Hocam bir sıfır öndesin. Savunman yerleşik. Önümüzdeki hafta derbi olduğu için hocan da sana, oradaki teknik ekiptekiler aman dikkat demiştir.
Bir de hemşerin tabii. Ya gerek yok ki ona, niye ben diyeyim. Ya bu adam ben üst düzey topçuyum diyor. Hakkım yeniyor diyordu zaman zaman. Ama bunu yapan bir futbolcu üst düzey bir futbolcu olamaz.
Cüneyt kulakların çınlasın Cüneyt.
Olamaz. Ha, iyi futbolcu olur.
Evet.
Ama şu kartı gören bir oyuncu kaliteli bir oyuncu olamaz. Ya bu kart var ya, olacak şey değil abi. Teknik adamı çıldırtır bu ya. Ya böyle bir kart alınmaz. Yani ne alaka? Çekiyorsun, tutuyorsun, basıyorsun. Bu ne biliyor musun? Güçsüz. Güçsüz. Güçlü bir adam bunu yapmaz.
Cüneyt değil Serdar söylüyordu. Bir dakika şimdi hatırladım. Cüneyt değil Serdar.
Ne diyordu?
Yani belli bir seviyenin üstüne çıkamaz diyordu.
Yani zaman zaman iyi şeyler yapıyor.
Yapıyor yapıyor hocam.
Ama bunu yapan bir futbolcu üst düzeye çıkamaz.
Yapıyor.
Bunu ne söyleyeyim? Sen Galatasaray maçında oynamayacaksın.
Peki.
Hangi maçta oynayacaksın?
Doğru.
Hangi maçta oynayacaksın? Zaten Avrupa'da yoksun. Senin maçın Galatasaray, Fener ne varsa oynayacaksan o var.
Fark koyacağım maçlar onlar.
Sen bu maçta oynamazsan kartla ve dördüncü sarı kart sınırındasın ya. Girme bile.
Savunman yerleşik. Bir çekiyorsun, iki itiyorsun, üç adamın aşiline doğru basıyorsun.
Bu hırs olmaz. Böyle bir hırs yok.
Ee, bu Cenk Tosun'un pozisyonundaki olmayan kartla bu pozisyondaki gösterilen sarı kart çok farklı pozisyonlar.
Alakası yok.
Çok farklı.
Bu net sarı. O vermem.
Sana göre bana göre sarı diyorsun.
Yorum olarak vermem.
Anladım.
Çünkü aynı pozisyonda orada futbolcu çok ters dönüyor şey. Futbolcu da mücadele edecek. Ayağına basar basmaz zaten çekiyor. İstekli değil. Ama burada öyle değil ki.
Peki. Bu da net bir sarı kart. Dolayısıyla karar doğru dedik. Devam ediyoruz.
Ya hadi çekiyorsun. La basma bari.
Değil mi?
Çekiyorsun basma bari de. Millet seni kurtarsın. Hani ya çekme var falan ya çekile verilir mi verilmez mi? Sen bastın mı mühür basıyorsun mühür. Yani çekmeye mühür basıyorsun. Dınk. Bana sarı kart. Mühür.
Hocam Beşiktaş'ın ikinci golünden önce faul var mı? Yakın planı geliyor şimdi. Muçi'nin attığı golden önce topu kaptırıyor burada. Şurada. Bur- burada ne? Kim demiş bunu ya?
Ne?
Gelsene geri Tolga. Yani neyse biz adet yerini bulsun diye soralım hocaya da. Gedson'un şu pozisyonunda ya da
Bir Beşiktaşlı basıyor. Oho. Hocam ne alaka ya? Adam kendi veriyor topu.
ne bileyim hocam ya. Demir Ege ile Gedson'un arasında yani
İki futbolcu basınca panik yapıyor, topu veriyor gidiyor. Abi hiçbir şey yok.
hiçbir şey yok. Pozisyon temiz. Çok da fazla üzerinde durmakta manasız. Hani bunu da akılda kalmasın diye söylemiş olalım. Golden önce faul yok. Pozisyon temiz. Şimdi Bahtiyar'ın sarı kartına da bir bakalım.
Baksana abi.
O da cezalı duruma düştü çünkü Bahtiyar zannediyor.
Vuruşa baksana.
Buna nasıl faul falan diyen var mı ya? Bahtiyar'ın sarı kartı. O da doksan artı üç hatta dörtte. Yani şu şundan dolayı. Biraz kontrolsüz bir futbolcu bu Bahtiyar.
Yakın çekimi görelim mi?
Geliyor şimdi hocam.
Yavaş. Bir dakika dur şimdi. Geri gel. Geri gel. Şimdi bak. İstanbulsporlu futbolcu, şimdi bak Beşiktaşlı futbolcu elini açıyor. Açıyor. Eli geliyor. İstanbulsporlu futbolcu da Beşiktaşlı futbolcunun kolunu tutuyor. E ne oluyor?
Şimdi topla rakibin arasına girmiş ya.
Tamam.
Lacivertli oyuncu, siyahlı oyuncu düzeltiyorum, gitmeye çalışırken şimdi artık eli hissettin, el o harekete devam ediyor diye. Engelleme hareketine yüzdeki el, o yüzden sarı kart verdi.
Ya suratına geliyor ya. Eli geliyor ya. Beş parmak geliyor hocam ya. Hani şöyle filan yok ya bunlar yani.
Yok da bunlar artık veriyorlar hocam.
Yanlış yapıyorlar abi. İngiltere'de İngiltere'de bunların hiçbirini vermiyorlar.
Öyle dendi bu işlere. E şeyde verdi biliyorsun Barış Alper e, pozisyonunda. Prag maçında ilk buradaki sarıdan ikinci sarıyı gördü, kırmızı aldı.
Evet, yanlış. Aldattı. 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 Ne oldu sonra?
Ne oldu sonra? Dört orada yediler, iki burada yediler. Hocam ayakta duracaksın. Ayakta duracaksın. Elini belli deyince atmayacaksın abi. Atmayacaksın. Ayakta durursan kazanırsın.
Ama bu kadar da açılmaz ki şöyle falan yani.
Abi o onu engelliyor, o da onu engelliyor. Açılır hocam ya bu kol. Hocam ne yapayım? Böyle, böyle mi oynayayım abi ya?
Oynama da adamın yüzünde de böyle.
Ya elimi açacağım. O da, o da geliyor. O da benim buramdan çekiyor.
E sen topla ilgin yok. Popoyu dayamışsın arkana.
E tamam.
Adama şarj yapıyorsun.
Dayayacağım.
E adam da gitmeye çalışacak.
E tamam.
O da durmayacak.
E tamam araya girmişim ama ben. Ben araya girmişim. Adamlar avantajlıyım şu anda.
Tamam, adam da gitmeye çalışıyor, engelliyorsun.
E gidecek. E tamam. E engelleyeceğim tabii ya. Bırakacak mıyım hocam?
Nizamiye engellemiyorsun.
Elimi kaldıracağım. Elimi bu kadar kaldır. Hani vurmak hariç hocam ya.
Hocam zaten o zaman kırmızı görürsün belki.
Belki de şurayla da vurursa, hadi burayla da vurursam diyeyim ki hani şöyle vurdu çok. Ya şu geliyor ya şu. Hocam verirseniz verin ya. Abicim söylüyorum ya, Galatasaray'ın yediği dördüncü golü düşün. Türkiye'de bütün hakemler faul verir. Hatırladın mı pozisyonu?
Hatırladım, verir.
Ceza alanından çıkarken.
Verir.
Zaten pozisyonun başlangıcı başladı. Allah dedik. Gidiyor. Bir omuz gitti beş metre. Türkiye'deki on hakemin dokuzu verir.